Çalışıyorum ayağı yapılsın. Ne kadar çok çalıştığımı görsün insanlar. 21 sahnem var. O sadece 9 sahne çekip gidiyor.
Tamam. Ben öyle düşünmüyorum. Ben ekibi düşünüyorum burada Hande.
Yalancısın ya.
<laughs> Ne oldu?
Sürekli ekibe yanaşmaya çalışıyorsun.
<laughs> Ne oldu?
Her konuda ekibe yanaşmaya çalışıyorsun.
Ne oldu?
Böyle bir insan olduğunu bilseydim.
Bilseydin çalışmaz mıydın?
<laughs>
Ha? Söyle söyle.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Çalışmaz mıydın?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Patates bile değişebiliyor.
He, o işte.
<laughs> Oydu.
Arkadaşlar bakın, ne zaman bir sıkıntı olunca sette biz kendimizi bu odaya kapıyoruz.
<laughs>
Ve burada çözüyoruz.
Sıkıntı mı var sette?
Her zaman.
Sen gidiyorsun asıl.
Buraya koyalım. Ops. <laughs> Tamam, boş ver.
Onu da düşeceksin.
Hayır hayır, düşmeyecek, düşmeyecek.
Düşecek.
Düşmez.
Düşecek.
Lütfen Hande, ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Önemli değil, kırılmadı.
Kırılmadı, kırılmadı.
Kırılmadı, kırılmadı. Ne kırılmadı ya?
<laughs> Yok bir şey.
Şey düştü işte. Sen ne için geldin? Ne?
Tamam tamam.
Kim geldi?
Bilmiyorum.
Kapını oradan çek.
Burada mı konuşacağız?
Çık biraz. Kim geldi?
Hayır.
Ah fuck.
<laughs>
Tamam neyse. Okay. Başka ne konuşacağız?
Aa, Bige seni çok özledik. <laughs>
Ha bu akşam...
Evet, sen açtın mesela sahnenin ortasında da sen açtın.
Ha tamam. Live niye açtık?
Konuş.
Çünkü...
Setten erken gideceği için, akşam burada olmadığı için hemen gitmeden açalım istedi.
Hayır çünkü...
Sen şimdi söyle bakalım kaçıncı bölüm yayınlanıyor? Hadi.
Bak gerçekten onu Beko'yla da konuşuyorduk. Tam emin değilim, 24 mü 25 mi?
Tam emin olduğunda tamam diyeceğim sana.
25.
Ya. Nasıl işine geldi, nasıl biliyorsun?
25 mi? 25. bölümümüz yayında bu akşam.
Evet, bu akşam.
25'te ne oluyordu onu hiç hatırlamıyorum. Ha, finali güzel.
Finalinde ne oluyordu?
Hadi gel bir soru alalım. Hani ben şey yaşamıştım ya.
Söyleme.
Şok oldu, şok yaşadım.
Söyleme.
Okay.
<laughs>
Wow, gerçek. Ops. Tamam, cevapladık.
Evet.
Çıkı çıkı çı. All right. Hello, you like Kazakhstan? Why not? Teşekkürler. Tabii.
Teşekkürler.
Hemen bir şey buluyoruz.
Ama <laughs> ne biçimsin?
Hangisi? Bu.
Hayır. Ne gereği var?
Ah, onu ben sormak istiyorum.
Kime?
İşte onu soralım. Ah, come on dude.
Kime soracağım?
Who's funnier? Hande bak.
Onu görmedim ne?
Size şöyle bir şey diyeceğim.
Tabii ki.
Bu kişi, sen kendini mi gösterdin? Okay.
Yok yok, şaka yapıyorum. Kerem inanılmaz.
Hayır hayır. <laughs> Ya git Allah aşkına şimdi fake. Kerem gerçekten harika.
Ama öylesin, şaka değil.
Yeah. Daha demin bir sahne çektik.
Evet. Gerçekten ya.
Daha demin bir sahne çektik.
Bak sana oyuncak buldum.
Vıy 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 vıy.
<laughs> Ne? Bir daha yapacak mısın?
<laughs>
Ha?
Bugün Hande'nin ekipçe ses taklidini yaptık da
Hayır. Bunu konuşalım. <laughs> Ya çok çok kötüsün gerçekten.
<laughs> ama çok tatlıydı.
O kadar kötüsün ki.
Hayır. Hande şöyle çok komik biri.
Bunu yazdım, bunu asla unutmam.
Hayır. <laughs>
Bu asla unutmayacağım bir live oldu.
Hande şöyle çok komik biri.
Teşekkürler. Hayır.
Daha <laughs> yeni bir sahne çekiyorduk.
<laughs> Hayır. Kerem!
Bazen kendini o kadar kaptırıyor ki oyunda.
<laughs>
Baya böyle <laughs> hepimiz bir şok oluyoruz. O yüzden efendim.
Kerem.
O yüzden komik.
Yeter mi?
Okey.
Tamam, başka soru yok. Benim sahnelerim var. Yaklaşık 21 tane sahnem var. İstersen sen çık.
Yani sabah önce kim geldi sete?
Ben öpeyim gideyim.
Ben geldim.
Sen devam et o zaman.
Sabah önce ben geldim sete.
Hayır, aynı saatte geldik.
Hayır, aynı saatte gelmedik.
Sana set saati verdiler.
Ben önce geldim.
Senin set saatinde gelmediğin için aynı anda gelmiş olduk.
Çok güzel soru. İddia ne oldu?
İddiamız hep var.
Haklısınız. Kazanmıştım. Korkuttum çünkü Hande'yi ve bunu da gör...
Kazanmamışsın. O korkutmak değil.
Ya bak işte sıkıntımız bu, görüyorsunuz.
Yani irkilmek, korkutmak değildi ki o.
Sıkıntımız bunu kabul etmiyor ama hepiniz de gördünüz.
Ama en son iddiayı ben kazandığım için şarkı söyledim.
Tamam evet. Bak çünkü ben sadık kalıyorum kaybedilen iddialara.
Ama senin bir şey söyleyeceğim.
Belli ki sen
Zaten onu video koyarak kaybettin. Anladın mı? Yani orada irkildim ben.
Hayır. Hayır, ben senin telefonunu alacağım.
Çünkü arkadan biri seni dürtse sen olursun.
Hayır.
O korkmak değil.
Bazen de şey yaparsın. Pardon, ne yapıyorsun arkamda yaparsın.
Hayır. Korkmak değil o.
Neyse tamam. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi kabul etmediği için. Ben mesela kabul ettim, ne oldu? Çıktım. O sese çıktım.
Kabul etmedim değil. Bak hala anlaşamıyoruz.
Kabul etmiyorsun. İddia neydi?
Sen her şeyi bırak. Önce benim pozlarıma söz verdin insanlara. 6 ay geçti. 4 ay geçti. Kaç ay <laughs> geçtiyse. Neden hala fotoğrafları çekmedin?
Hani çok çalışıyorum o yüzden <laughs> zamanım yok.
<laughs> Şimdi eve giderken çekebilirsin arabada, biliyor musun?
Hayır, hayır, çok işim var.
Şimdi eve gideceksin çünkü.
Ah, çok işim var.
Ben buradayım daha.
Evet, Hande Mi'nin telefonunu alıp orada istediğim fotoğrafı seçip Instagram'ını paylaşacağız. İddia da bu.
O yüzden Hande eğer kabul ederse bunu yapabileceğiz.
Bilemiyorum. <laughs> Onu bilemiyorum. Bilmiyorum, onu vermeyebilirim çok
İddia o durumda maalesef kabul etmiyor korktuğunu ama korktu. Ama önemli değil, ben bir daha korkuturum, sıkıntı yok.
Korkmadım. <laughs> Yo. Sen korkutamazsın.
Pet peeves. Pet peeves'in ne olduğunu biliyor musun?
Peeves ne?
Pet peeves şu. Aşırı uyuz eden şey nedir mesela? Ama aşırı uyuz olduğun. Benim mesela bir tane net var.
Ha, neden bunu söylemek <laughs> gereği duyayım?
Söyle.
Aa, söyleme.
Ha, benimki şey mesela bir tane pet peeve'lerimden biri. Diyelim dışarıda yağmur yağıyor, arabadasın, herhangi bir arabada olabilir ve silecekler yağmura göre yani mesela az yağmur yağıyor ve silecekler böyle veya fazla yağmur yağıyor, silecek böyle.
Ha, anladım, anladım. Tamam, söyleyeyim mi o zaman ben de? Tamam, ben söyleyeyim o zaman.
Söyle hemen söyle. Söyle söyle söyle.
Söyleyemedim ama beni alıyorlar.
Hayır bırak. Hayır bırak. Hayır bırak.
Tamam, geliyoruz.
Söyle.
Asla ellerim ıslak duramam. Herhangi bir işte muslukta bir yerde yıkadığımda bir şey yapacaksam, mesela bir şey keseceksem falan mutlaka ellerimi kurulamak zorundayım.
İlginç mi?
Ellerimi asla ıslak tutamam. Evet.
Eline tükürebilir misin?
Öpüyorum sizi. <laughs> Bye bye.
Bye. Bye bye.
Akşam dizi izleyin.
Akşam birlikteyiz.
O izleyebilecek, ben izleyemeyeceğim.
Hayır, o her türlü setin ortasında izliyorsun. Ne diyorsun? Ben izlemeyeceğim de.
Evet ama sen evde bile izlemiyorsun.
Çünkü izlemiyorum. Okey, öptüm. Bye.
Öptük.